Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye ve Birleşik Arap Emirlikleri kalkınma yoluna dair dörtlü işbirliği teklifi. Birleşik Arap Emirlikleri Yetkili Yatırım Bakanı Suvadi, Bakan Uraloğlu'nun Kalkınma Yolu projesi hakkında Türkiye, Irak, Birleşik Arap Emirlikleri ve Katar'la dörtlü mutabakat sağlanabilir açıklamasına sıcak baktığını belirtti. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Birleşik Arap Emirlikleri Yatırım Bakanı Muhammed Hasan El Suvadi ile görüştü. Bakanlıktan yapılan yazılı açıklamaya göre İstanbul'da gerçekleşen görüşmede Türkiye, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak ve Katarlı yetkililerin oluşan teknik heyetin Kalkınma Yolu projesi kapsamında yapılacak çalışmaları hızlı bir şekilde neticelendirmesi ve kısa zamanda mutabakat zaptının bakanlıklar düzeyine taşınması değerlendirildi. İki ülke arasında ulaştırma alanında gerçekleştirilebilecek olası işbirliği imkanlarının da ele alındığı görüşmede Bakan Uraloğlu, Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nın Türkiye'de yürüttüğü projelerle ilgili bilgi de verdi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.